Kız sen kimin kızısın böyle?
Ben Abdullah'ın kızıyım.
He, bizim Fehmi'nin kızı mısın?
He.
He. Kız sen hangisisin? Dilek mi, Semra mı?
Ben Çiğdem'im. Sağ ol abla.
Maşallah.
Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Kız iyiyim iyiyim. Sen daha böyle küçücük.
Vay.
Vallahi neredesin? Nerede oturuyorsun?
Ben Antep'te oturuyorum.
He, evli misin?
He, evliyim valla.
Kocan nereli kız?
Kocam Adıyamanlı.
He, çocuğun var mı yok mu?
Çocuk yok vallahi abla.
He, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
He.
Gençsin daha güzelsin.
İşte vallahi abla, bakalım hayırlısı olsun inşallah.
He, kız maşallah. Seni şimdiye kadar niye hiç görmedim?
Vallahi bilmiyorum abla. Sen, ben seni ilk defa görüyorum. Sen kimsin?
Hey, biz akrabayız kız.
Va.
Hey, ben hiç görmedin mi?
Yok.
Le tobilten keve. Vah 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 vah. Nasıl ben hiç görmezsin?
Vallahi işte abla ne bileyim.
Kız evim hemen o arkada.
He.
Le?
Uzak ya, o yüzden biz burada oturuyoruz. Ben köyün.
Kız biz akrabayız akrabayız.
Doğru, ben anneme söylerim.
Le? Senin baban benim babamın dayısının oğlu.
Ee, he he serseri mi serseri mi?
Le?
Sağ olasın.
Ee, bir gün gelin ha, ananı al gel şimdi ha.
Tamam tamam gelirim.
Gelin oturalım.
He.
Le, kocan burada mı?
Hocam yok, ben tek geldim.
He.
Çok soru sordun ha, bu ne?
Kız hele dur dur. Ve, niye böyle yapıyorsun?